Tabii çok büyük etkisi var. Balık çok azaldı. Gelen balıklar bir mezgit geldi, bir de bir istavrit geldi. İstavrit az geldi. Daha önce istavrit bol geliyordu. Bugün azlandı. Havada soğuk olduğu zaman da insanlar da gelmiyor yani. Soğuk olduğu için dışarı çıkmıyor. Balık satışları da biraz azalıyor. Tabii etkiliyor, etkiliyor. Hamsi gelmiyor. Hamsi şoklamış hamsiler geliyor. Hamsi yok şu anda. 20-25 günden beri hamsi geldi yok. Yerli hamsi yok. Tamamen istavrit, mezgit, barbon, sargan, tirsi, yetiştirme balıklar geliyor.
Tabii ki hamsi sezonun sonuna geliyor. Yani neredeyse Ocak ayı bitiyor. Yavaş yavaş hamsi de Ocak ayından sonra herhalde iyice çekilir. Tabii ki şu an en iyisi, en çok yoğunluk tutulan balık istavrit. Fiyat istavrit 100 lira. Gene makul fiyat yani çünkü istavrit Karadeniz'de de bu sene güzel istavritçilik oldu. Hamsicilik oldu ama istavritçilik hamsiciliğin peşine krallığını devam ettirecek. Hamsi 100 lira, istavrit 100 lira, mezgit 600 lira olmadığından dolayı alabalık 250 lira, somon 300 lira. Mezgit dipli olduğu için denizde gördüğün gibi biraz hava bozuk. Onun için mezgit biraz sıkıntılı.